Evet, Samsun'dan Engin abimizin gönderdiği distribütörü montajını yaptık. Aracımız Toros doksan model Station. Aracımızda çekiş problemi vardı. Sağ olsun sosyal medyadan Engin abiye ulaştık. Ee, böyle bir projeleri varmış. Normal platin meksefe sistemini Doğanlara, Şahinlere, Selex motorlara takılan elektronik ateşleme sistemini gönderdi. Montajını yaptık. Ayrıca elektrik ateşleme bobinini değiştirdik. Eskisi burada. Eskisi bu. Bunu çıkarttık. Daha iyi performans alacağım söyledi Engin abi. Montajını yaptık. Şimdi marş yapacağız. Bana çevir. Şimdi marş yapacağız. Aracımızın nasıl çalıştığını motora doğru tutsana orada. Yani çalışması bile rahatladı. Gördüğünüz gibi yarım marş. Yarım marşta çalışıyor. Bu projeden dolayı Engin abime çok teşekkür ediyorum. Yani çoğu araştırdım da buldum. Çoğu arkadaşlar memnun. Ve ben de memnun kalacağımı düşünerekten montajını yaptık. İnşallah bir sorun yaşamadan kullanırız. Herkese hayırlı günler.